Selamünaleyküm arkadaş.
Haceli oğlum.
Anacığım. Ya Şahin bir dakika müsaade etsene arkadaşım, aslan kardeşim benim ya.
Sadece bir dakika.
Tamam. Ya sen niye geldin buralara kadar anam ya?
Oğlum iyi misin sen?
Ya iyiyim çok şükür ana işte.
Fatma.
E, o da iyi herhalde çok şükür ana. Ha. Yapamadım be ana. Beceremedim.
Ah oğlum, yüreği güzel oğlum.
Kıyamadım Fatma'ya be ana.
İçeri girmemiz lazım.
Sen ne edersen iyi edersin. Melek ruhlu oğlum benim.
İçeri girmemiz lazım anacığım, müsaadenle.
Ne edeceksiniz oğluma?
Hakkında kız kaçırmaktan işlem yapılacak anacığım.
Sen, sen merak etme anacığım.
Hadi kardeş.
Ya tamam arkadaşım ya. Ben senin yanına daha önce hiç bu kadar varamadım ama seni gördüğüm ilk günden beri kara taş hep sen koktu biliyor musun?
Ne yaptığını zannediyorsun?
Ben bunu yapmaya mecbur kaldım Fatma.
Neye mecbur kaldın?
Gönlüme, yüreğime mecbur kaldım.
Ya benim gönlüm? Benim yüreğimin istediği hiç mi mühim değil?
Yok. Yok öyle, öyle değil tabii. Ne bileyim işte. Bir gün senin de gönlün beni ister diye. İşte istemezse de bir gün alışır diye.
Anacığım sen burada boşuna bekliyorsun. Oğlun çıkmaz daha.
Bu dünyada bir oğlum var benim. O neredeyse ben de orada dururum. Sen beni kendi halime bırak hele.
Kalk kardeş, serbestsin.
Nasıl ya serbest? Ya sen benimle alay mı ediyorsun? Kafam buluyor kardeşim ya. Ne serbesti?
Kaçırdığın kız şikayetçi olmamış senden.
Vallahi mi ya? Şikayetçi mi olmamış? Bak sen ya. Demek Fatma kıyamadı bana.
Hadi kardeş çıkalım. Anan da yolunu beklemekten perişan oldu.
Tamam tamam ya hadi bekletmeyelim ha. Şey, ona tamam. Şey yapma.
Geçmiş olsun kardeş.
Sağ ol kardeşim ya. Sana da hayırlı tezkerler. Eyvallah. Ana.
Haceli oğlum ne oldu?
Fatma şikayetçi olmamış ana.
Olmamış mı?
Ha vallahi olmamış. Ya sen niye buradasın bu soğukta anacığım? Evde bekleydin ya beni.
Ben sensiz o evde ne edeyim oğlum?
Anacığım ya. Sen de rahatını bozdun. Başına dert açtım değil mi?
O nasıl laf öyle? Sen ne yaparsan yap benim huzurumda kaçmaz, rahatım da bozulmaz. Senden gelen her şey sefa gelir, hoş gelir bana güzel oğlum benim.
Sen var ya, dünyanın en güzel anasısın biliyorsun değil mi?
Oo.
Kurban olurum ben sana ya.
Oğlum, hadi evimize gidelim artık.
Hadi gidelim ana. Şu kız, eve gidelim de. Bana şöyle güzel bir tarhana çorbası yap, tamam mı? Bak vallahi içim dondu oralarda ha.
Deli oğlan, hadi yürü yürü.
Hadi.
Yaparım.